Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, asgari ücrete gelecek ara zammın seçim öncesi değil, Temmuz'da geleceğini açıklamıştı. Sabahın haberine göre asgari ücret için Haziran ayında yeniden komisyonun toplanması bekleniyor. Maaş artışında belirleyici olan enflasyon rakamı olacak. 3 aylık enflasyon %12'yi geçmişti. 3 Mayıs'ta açıklanacak Nisan enflasyonuyla 4 aylık rakamda netleşecek. Türkiye'de 27 milyon civarında kayıtlı çalışan bulunuyor. Toplam sigortalıların %41'i 7 milyon 131 bini asgari ücretle çalışıyor. 2023 yılı için uygulanacak net asgari ücret %54,7 artışla brüt 10.008 TL, net ise 8.506 lira 8 TL oldu. Ocak ayında 2023 yılında geçerli olan asgari ücreti açıklayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, gerekirse ara dönemde zam yapmaktan geri durmayız ifadelerini kullanmıştı. %20'nin üzerinde gelebilecek 6 aylık enflasyona göre artışın %20-30 arasında olması bekleniyor. Bu orandaki artışla net asgari ücret 11 bin lirayı geçmiş olacak. Rakamın 10 bin lirayla 11.500 TL arasında bir noktada netleşmesi bekleniyor.